Kerkük'te polis devriyesine düzenlenen hain silahlı saldırı sonucu şehit düşen Kerkük Güvenlik Komutanlığı'nda emeklilik bölüm müdürü Erkan Salih'in oğlu Ali Erkan için cenaze merasimi düzenlendi. Şehit Ali Erkan'ın cenaze namazına milletvekili, Irak Türkmen Cephesi ve Türkmen Parti yetkilileri ve vatandaşlar katıldı.
Arkadaşımız Ali fakir yengi şurtu olmuştu bu yengi cemaatten. Daha bir keremden bir cemaat gelipler durup üstlerine hemen kubur çıkardılar, hemen talkoyna veripler özlerin. Ve bizim ricamız bu alemden yani bu şurtalar bir kez devriye çok etsinler. Bu alamin tutsunlar. Herkes kubur kavzıyı, herkes şey kavzıyı, yani bu iyi şey değil. Tutsunlar. Kimin kuburu ruhsatlıdır eyvallah. Devamda da eyvallah. Bəs eğer devamı yok, şey yok, kubur kavzamazsın. Oğlan ki külliye talebesidir. Genç yirmi yaşında bir ömürde gül kimin bir gençtir. Yani boş yere böyle geçsin çok zahmet bir şeydi bizim için.
Cenaze namazının ardından şehit Ali Erkan, Musalla mezarlığında gözyaşlarıyla toprağa verildi. Irak Türkmen Cephesi Kerkük İl Başkanı Kahtan Vendavi, Kerkük'teki güvenlik durumunun artırılması için Bağdat'a seslendi.
Biz ister Bağdat'ta defalarca deyirik ki Kerkük'ün emni dosyasına ihtimam etmek lazım. Emni dosyasına e, ciddi bir şekilde destek verilmesi lazım. Çünkü burada farklı terör örgütler var. Herkes burada e, huzuru, istikrarı, Kerkük'teki kardeşliği bozmak için hareketler var. E, sizlerin vesilesiyle şehidin ailesine başsağlıklar dilerim. Ve inşallah şehidimizin mekanı cennettir. Bundan da sonra Irak Devleti ve Irak'ın İçişleri Bakanlığı ister mensuplarına, ister Kerkük'teki huzurun istikrarına iyi bir şekilde destek verilmesi. Çünkü gerçekten Kerkük'teki aylardır bu huzurun, istikrarın bozulması için bazı terör örgütleri tarafından hareketler vardı.
Türkmen Milliyetçi Hareketi Başkan Yardımcısı Abbas Beyatlı, Irak'ın güvenliğinin Kerkük'ün güvenliğinden geçtiğini söyledi.
Çağrımız her vakit merkezi hükümete. Kerkük'ün emniyeti bozulduysa Irak'ın emniyeti bozulur. Onun için her vakit demişik Kerkük'ün emniyetine mükayyet olun. Bugün Kerkük'e bakarsak teröristler el salaraq, kol salanarak dolanırlar, gəzirlər, istədikləri işləri yapırlar, amma istihbarat bunu duyurur, duymur, bunda, bu da bir sorun işareti, sorun işaretidir. Emniyetimiz deyir, her vakit deyirik ittihadi olsun. Fazla e, müteaddit bir şekilde emniyet olursa tabii kararat da muhtelif olur, kararat da bir, bir, bir olmaz, o da o da bir sorundur. Bunun yanında Kerkük'e bir gün e, Irak'ın dört bir etrafından yabancılar da oluptu, qəriblər də oluptu. Bunlar da bir səbəbdir Kerkük'ün əmniyyətini bozmağa. Onun üçün çağrımız buradan bir tekrar Irak Mərkəzi Hökumətinə Kerkük'ün əmniyyətinə müxəyyət olmaq.